Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere incir ağacı dallarının ucuna kabuk aşı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Şimdi incir ağacımızın yanına geçelim. Aşılamak istediğimiz ağaçtan uygun bir dal seçip kabuğunu çıkartacağız ve aşı yapılacak ağaçtan da uygun bir nokta oluşturup o kabuk oraya nakledilecek ve böylece bir incir ağacında iki farklı incir meyvesi üretmiş olacağız. Şimdi incir ağaçlarımızın yanına geçelim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz dalın uç kısmına kabuk aşısı yapacağız. Şu noktadan kesiyorum ve bu dalı uzaklaştırıyoruz. Şimdi bu dalın kalınlığında bir dal ya da bundan bir tık daha kalın bir dal seçiyoruz ve o seçtiğimiz dalın kabuğunu buradan çıkaracağımız kabuğun odununa yapıştıracağız. Böylece kabuk aşısını yapmış olacağız. Şu şekilde bir sürgün ayarladım ben. Bu sarı lop inciri, bu da kara incir. Şimdi yaprağı kestikten sonra şu şekilde bir hiza belirliyoruz. Bu hiza hem şuradaki kabuğu çıkartmak için önemli, hem de buraya oturtacağımız bölüm için önemli. Ve bu kabuğu bu daldan göze zarar vermeden çıkartmamız gerekecek. Şimdi şöyle tam orta noktadan çiziyoruz. Ve bıçağın arka kısmıyla, keskin olmayan kısmıyla da şu şekilde kabuğu çıkartmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde diğer taraftan da çalışıyoruz. Ve kabuğu boylu boyunca çıkartıp göze zarar vermeden diğer kısma yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde uç noktayı aldık ve aldığımız gözdeki göz noktasını inceliyoruz. Gözü gayet sağlıklı almışız. Şuradaki beyaz noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu beyaz nokta olduğu sürece aşımız tutacaktır. Eğer aldığımız kabukta şu beyaz nokta yok ise kesinlikle bu aşımız tutmayacak. Şu an kabuğumuz gayet sağlıklı. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu aşı yapılacak bölümden şu kadar bir kabuğu 360 derece çizip çıkaracağız. Ve uç noktaya az önceki kabuğu tamamen yerleştireceğiz. Şimdi aldığımız kabuk birazcık kalın olduğu için şuradan keserek fazlalığı uzaklaştıracağız. Yine şuradan çok az bir miktar alabiliriz.
Ve şu an bu uç noktada önemli olan şudur arkadaşlar. Bu gözün bu odun kısma temiz bir şekilde yapışması ve şu kabuğun şuradaki kabuğa ağız ağıza örtüşmesi gerekecek. Şimdi yeteri kadar aşı bandımızdan alıyoruz ve sıkıca sarıyoruz. Sonradan yapıştırdığımız kabuğun uç kısmı biraz fazla olduğu için bu uç kısmı kesiyoruz ve odunla aynı hizaya getiriyoruz. Sonra bu hizayı denkleştirdikten sonra da buradan su kaybını engellemek için aşı bandıyla uç noktayı da sarıyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı. Kabuk buradaki odun kısmına çok güzel oturdu. Şimdi böyle bir aşılama işleminin ardından bizi nasıl bir sonuç bekleyecek onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada uç noktaya kabuk aşı yaptığım bir çalışma var. Ve aşımız tuttu. Göz çok güzel patladı. Şimdi sargıyı çözerek kaynaşma durumunu yakından bir görelim. Evet arkadaşlar, sargıyı çözdük. Şimdi arka taraftan kaynaşma noktasını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, sargıları çözdük. Şu alttaki kaynaşma noktaları mükemmel kaynaşmış. Hatta şuradaki boyuna çizgi olan kaynaşma neredeyse görünmüyor. Hiç iz kalmamış. Ve kaynaşma gerçekten çok iyi bir şekilde gerçekleşmiş. Ama aşımızın sağlığı açısından bu noktayı tekrar saracağım. Üstten bir miktar daha saracağım. Böylece aşımızın sağlığını güvence altına almış olacağız. Çünkü sargıların çözülmesi için henüz erken. Ben bu aşıyı tam 10 gün önce yapmıştım arkadaşlar. 10 günde bu hale geldi. Yani anlattığım kurallar çerçevesinde siz de bu aşıyı yaparsanız 10 gün içinde bu şekilde bir sürgününüz olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incir ağacının bir dalının ucuna başka bir incir ağacından kabuk aşısı yaptık. Ve o noktadan itibaren artık siyah incir tutmaya başlayacak. Çünkü ana ağacımız sarılop incir. O aşıladığımız dal Siyah incir ve bir ağaçta iki çeşit incir toplama ve iki farklı incir tatma zevkini yaşayacağız. Anlattığım kurallar çerçevesinde aşıyı yaptığınızda kesinlikle tutacaktır arkadaşlar. Bu aşı ne zaman yapılır? Bu aşı Temmuz ayının sonuna kadar yapılır. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Ay vermek çok doğru değil çünkü her bölgenin bitkilerinde gövdeye su yürüme zamanı farklıdır. Kabuk çizildiğinde bıçakla şöyle bir kaldırıldığında rahatça kalkıyorsa göz aşısı yapılacak zamandır arkadaşlar. Eğer rahat bir şekilde kalkmıyorsa göz aşısı yapılamaz. Çünkü gözü sağlıklı bir şekilde alamazsınız. Gözü sağlıklı bir şekilde aldığınız sürece göz aşısı yapılır arkadaşlar. Bu Mayıs ayından başlar, Ağustos ayının sonuna kadar bölgelere göre değişecek şekilde devam eder. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.